Evde maske mi takıyorsun?
Çıkıyoruz ya o yüzden.
Hiç çıkarmayacağım maskeni.
Çıkartacağım.
Ha, iyi tamam. Nereye gidiyoruz?
Alışverişe gidiyoruz.
Alışveriş, <laughs> alışveriş deyince <laughs> gözlerim parlıyor.
<laughs> En sevdiğim. <laughs>
Sonra?
Sonra da Ortaköy'e kumpir yemeye gideceğiz.
İnşallah hadi bakalım.
Terlik giyeceğim. Rahat edin.
Terlik giyeceğim. Ben de terlik mi giyeyim?
Sen de terlik giy. Terlik kombini yapalım. Ben kapıyı kilitleyeyim. Terliklerimiz. Ben güneş gözlüğümü almayı unuttum.
Bu video çok eğlenceli olmayacak çünkü para harcayacağım. Benim için hiç eğlenceli bir durum değil.
Para harcayınca Barış hiç eğlenemiyor.
<laughs> Bak klima da açık kalmış ha. Demek en son klimayla geldiysen demek ki.
En son sen markete gitmiştin.
O zaman let's go.
Hazır mıyız?
Ben hiç hazır değilim. <laughs> Hiç hazır değilim. Evet. Yolculuğumuz başlıyor.
Yolculuk başlasın.
Başlasın. Piyaza'ya geldik. Para harcayacağız.
Ve çok mutlu olacağız.
Hı hı.
Barış 2 gün yine bunalıma girer.
Harcayacağım paraya göre değişir. 2 gün mü, 3 gün mü, bir hafta mı bakacağız artık.
Şu an AVM'deyiz. İlk nereye çökeceğimize bakıyoruz. Yani Özlem'in nereye çökeceğini.
Karşıda Defacto var. Bence ilk önce Defacto'dan
Defacto var. Önce Defacto'ya başlayabiliriz. <laughs> Aman Allah'ım.
başlayabiliriz.
Beni neler bekliyor acaba?
O zaman <laughs> koşuyorum falan. Öyle elim
<laughs> Hayır, hayır, hayır.
sana soracağım. İhtiyacım varsa çıkıyorum. Hani sepetimiz nerede ya?
Sepet. Sepet burada. Diyorum bu arada. Hanımefendinin çantasını. Sepetle ben taşıyorum.
Şunu atabilir miyiz sepete?
Tabii ki.
Bir pantolon. Bak bunu gördüm.
Ha?
400 TL.
400 mü?
Defacto'da 400 TL ama bu Nihan Peker tasarımı. Nihan Peker tasarımı olduğu için 400 TL. Açıkçası
Tatlı bir şey aslında ama.
tat ama ağır. Yani yazlık rahat bir elbise değil, ağır.
Hı.
Şu an bir şey bir tek onu da denemeyeyim, alalım direkt. Olmazsa iade eder, başka bir şey alırım. 60 günü var mesela. Sana bir şey alırım.
He, bana bakalım burada.
Hadi gel bakalım.
Oversize'lardan. Bir deneyeyim o zaman. Şu bak, şu medium.
O rengini mi?
He.
Şu renk de çok güzel.
Şu ne?
Şu.
Şu.
O ve şu mit yeşili.
Diyeceğim, tamam mı? Şu bana,
Fiyatlar şu şekilde.
şu nasıl baba?
Bakayım.
Renk değil, boyut olarak.
İyi, oversize zaten. Bol.
Tamam. Hangi renk bak şu olur.
Ben bir de şu yeşili dedim. Ha, beyaz da sana olur.
Medium.
Ekru zaten. Güzel. Barış deneyecek. Ben pantolonu denemeden alacağım. Herhangi bir şey olduğunda zaten 60 gün iade sürem var.
Bak nasıl yapalım biliyor musun? Ben medium'u bir deneyeyim.
Tamam.
Olursa gelip alayım buradan medium. Olmazsa large alırım ben.
Tamam.
Arkadaşlar şu an çok bakımsızım. Daha kuaföre gitmedim. Ben de kuaföre gidiyorum. Şunu alayım ben.
Aa. Ben bir çorap alayım. Ben buranın çoraplarını çok seviyorum. Babet çorapları.
Aa, ucuzmuş lan. İlginç.
Şekerlilerden mi alsam şunlardan mı?
Şekerli mi? Ha. Düz al ya. Şunlar güzeldi. Şunları seviyordum.
Ben bunlardan alacağım.
Tamam.
Yine bir sosyal sorumluluk. Başkası düşürür, Barış toplar. Evde de böyle sağ olsun. Şimdi arkadaşlar çoraplarda ikincisi 9 TL'ymiş. O yüzden bir tane daha alıyorum. Acaba şunlardan mı alsam bilemedim. Simlilerden de alabilirim. Bir tane de simlilerden alayım. Bak şurada tunikler falan varmış kız, biz de hiç görmedik.
Tamam. Buradan başka bir şeye bakmayacağım. Bir tek şunu deneyeceğim.
Tamam.
Hadi denemeye gidelim.
Hadi gidelim. Gayet güzel. Sen yine bir şey alamadın sonuç olarak. Gelsene. Defakto'dan çıkıyoruz.
Yine görüyorsunuz ki Barış aldı. Ben bir şey almıyorum. Ya benim adım çıkmış.
Almadın.
Benim adım çıkmış.
Almadın değil. Alamadın. Bulamadın. Ben buldum, aldım. Tak tak tak.
Pardon da benim adım çıkmış. Bana diyor ki sen çok para harcıyorsun. Biz alışverişe çıkıyoruz. En çok parayı Barış harcıyor.
Çıkartan sensin ve bulamayan sensin.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Bu çoğu evli çiftlerin başına geliyordur eminim.
Bu kadar zahmete gireceğim, bir şey almayacağım mı ben? Benim başım kel mi? Kel mi?
Bakayım. Kel ama.
<laughs> Her şey vakitli.
Bebeğim.
Ha şu karşıda. Acıktım ama ha.
Bernardo'da %50 indirim varmış. Bir bakalım mı ona sonra?
Ev için şu an onlar hiç gerekli değil.
Evet.
Var mı lazım?
Sadece bir bakalım ya. İlla alacağım.
Vallahi aşkım saat 8.
Biz de buradan çıkışta Ortaköy kumpir yemeye gideceğiz.
Evet, acıktım ya.
Kumpir yemeği özledim ya.
<laughs> Sanki et yiyecek ya.
Ya ben kumpir seviyorum. Ben et yemiyorum ki çok.
Et, et.
Aşkım bak.
Ben hiçbir şey görmüyorum.
<laughs> Bak bak bunlar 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 bunlar.
Ne? Ben göremiyorum. Ben göremiyorum.
Şu 189 lira.
Gördüm gördüm, onu gördüm. 189'u gördüm. Ama güzel bir şey. Ağır değil mi o?
Hayır hafif. O şeyde Defacto'da gördüğümüz Nihal neydi? Bilmem ne tasarım 400 liralık vardı ya.
He he he.
Bu ondan daha hafif.
Tamam.
O çok ağırdı. Bence o gece
Antalya'da giyeceğim bu arada, biliyorsun değil mi? Yani serin olsun.
şey çekeceğim. Antalya'da vlog çekerken giyeceğim.
Tamam hadi. Şimdi deneyeceksin değil mi onu?
Bunu deneyeceğim evet.
Tamam. Başka?
Biriktirelim.
Şu siyah beyaz var ya, çizgili, onu ben beğendim.
Biriktirelim. Ben onu beğenmedim.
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 Ya olursa bak.
Beğenmedim.
Ben beğendim.
O kottan da bende vardı. Şu beyaz Ay ben hiçbir şey bulamayacağım galiba.
Sanırım öyle ya.
Bu alışveriş videosu boşa. Fıs fıs çıktı bu alışveriş videosu.
Bana canım, ben aldım.
Bir bunu deneyeyim o zaman sen.
Dene dene bakalım hadi. Çok güzel bence.
Ben de bunu çok beğendim.
Bence de çok güzel.
Bu olacak.
Tamam. Mutlu musunuz Özlem Hanım?
Çok mutluyum. Çok yakışmadı mı? Ben çok beğendim.
Çok yakıştı. Çok yakıştı. Çok beğendim.
Ben de çok beğendim. Hem Antalya'da hem de burada özel günlerde ve normal günlük de giyebilirim. Çok güzel, çok kurtarıcı bir elbise oldu.
Özlem'in ne aşkım o, tunik mi ne o? No, elbise.
Elbise elbise.
<laughs> Çok yabancıyım.
Ha?
Neyse işte onu aldık. Şimdi
Ama onu çok iyi bulmadık mı ya? Aşırı içmesin.
la fiyat da biraz daha iyi olaydı, iyiydi ya.
Tamam.
Neyse. Artık geçmiş olsun. Şimdi daha gireceğimiz bir yer var mı?
Bakalım bir iki mağazaya daha. Hemen öyle alışverişi bitirmek yok.
Acıktım da ondan ya.
Ha. O zaman gidelim. Yeter bugün.
Yani sonra yolumuz da var.
Çünkü bayağı yolumuz da var.
Dönüşü de var.
Evet.
Ama yemek katında böyle ufak bir şey yersek, devam edersek. Ama şimdi devam etsek de
Neyse, senin bütçeni de şimdi birden zorlamayalım.
o ayrı. İnceliğin için teşekkür ediyorum bu arada.
Rica ederim.
<laughs> O ayrı da şey başka nereye gideceksin ki zaten burada alışveriş yapmaya?
Heh.
Kıyafet diyorum bak, başka bir şey değil.
Bir Zara'ya bakmak istiyorum.
Zara bize bakmaz yalnız.
<laughs>
Zara bize bakmaz.
Arkadaşlar Piazza'nın lavabo bölümleri de çok tatlı. Hiçbir lavabo için bunu diyeceğim aklıma gelmezdi. Kadın WC, erkek WC bölümleri orada. Burası da bekleme salonu. İçeride eşiniz falan varsa burada direkt bekleyebilirsiniz. Yani öyle ayakta dikilme falan yok. Gerçekten çok iyi düşünülmüş, çok iyi yapmışlar bunu. Yok ya arabanın içi.
Bak şimdi sen bir elbise aldın. Ben 3 tişört aldım. Benim tişört de senin elbiseye yetişemedi bile.
Ne yapalım? Ne yapalım yani, elbise fiyatını ben mi belirliyorum? O zaman ucuza satsınlar.
Ucuz belirlenmişlerini alabilirdim mesela.
Ucuz belirlenmişler çok kötü. Ah, bu kadar haklı bir serzeniş yaptım da daha önce hiç hatırlamıyorum.
Nereden gidiyoruz? Değil mi?
Sanki ucuz elbise var da ben almıyorum.
Çıkış nerede? Çıkış.
Bak çıkış dimdik diyor. Öyle dümdük devam et.
Nerede? Buradan mı?
Öyle diyor. Öyle diyor şuradan.
Ama o da buradan dönüyor.
Bak sonra oradan dönüyor. Sen buradan dümdük git.
Aynı yer galiba. Şöyle gitsek çıkarız herhalde.
Şuradan da geçebilirdin ha. Ay, çok sıcak.
Çok sıcak ya canım.
Aç camı aç aç.
Aç camı aç aç.
Sola dön.
Aa böyle diyor.
Hı. Yalnız elbisem çok tatlı. Bana da çok yakıştı.
Zaten sana yakıştığı için tatlı. Yoksa elbisenin bir numarası yok. Olay tamamen sende.
Evet.
Bak şimdi biz geldiğimiz yere geri dönüyoruz sanki.
Şimdi
He.
bence sen yanlış
Ben bir şey anlamadım bu işten.
döndün. Kaybolduk otoparkta.
Neyse.
Şu bir suyu kenara koyayım.
Ben çok acıktım. Şey aldım orada. Böyle yuvarlak bir şey vardı orada. Börek gibi.
Zeytinli.
He?
Zeytinli açma gibi bir şey almışsın.
Zeytinli olduğunu nasıl anladın kız?
Zeytin gözüküyor orada.
<laughs> Yok artık.
40 dakika falan yolumuz var, 35 dakika. Ben zaten acıktım. O yüzden aldım yani.
Neyse bir sana bir bana aldın herhalde.
Yok canım, sadece kendim aldım. Ne münasebet.
Şimdi şöyle bir şey var mı zeytinleri? Bana diyor ki zeytinli olduğunu nereden anladın? Kör olmayan herkes anlayabilir. Şimdi iki martı daha bulduk, onları deneyeceğiz. Vardır inşallah şarjı.
Hadi. %18 bakın. Sürüş başladı diyor hayatım.
Hadi çıkar. Al.
Kilidi aç dedim. He. Bu mu? Nasıl açılıyor ki?
Açıldı. Gitti vallahi iki gözümün çiçeği. Ben burada kaldım.
Gelsene. Nasıl?
Çok korkunç.
He?
Çok korkunç. <laughs>
Ama arabalara çok dikkat et bak.
Bir de burası çok kalabalık.
Gel arkama götüreyim seni hadi.
Ha?
Gel arkama götüreyim seni.
Aşkım gelemem ya, korktum ben. Trabzon.
Hoş bulduk. 2. Kumpirleri aldık.
Dolu dolu.
35 lira olmuş bu arada. Şöyle göstereyim. Ben ketçap mayonez koydurmadım. Yoğurt falan koydum. O yüzden ketçap mayonez de koydurdu. Şimdi gömmeye gidiyoruz. Aşırı kalabalık. Ya şuradan gidelim ya. Geç oradan mı gidelim?
Oradan o sahile.
Oradan. Oradan.
Özlem bitmedi mi kumpirin? Kumpirin bitmedi mi? Bitti gibi. Hadi ben yiyeli 10 dakika oluyor ya.
Ama sen çok hızlı yiyorsun ama.
Sen de çok aşırı yavaş yiyorsun. Yemekte yememek arasındasın.
Boğaz turu. Boğaz turuna çıkıyoruz.
Ay.
İsteyenler için bir saatlik boğaz turu. Yalıları ve koyları görmek isteyenler, İstanbul'un güzelliklerini boğazdan görmek isteyenler için bir saatlik boğaz turuna çıkıyoruz. Turumuz Boğaziçi Köprüsü ve Fatih Sultan Mehmet Köprüsü arasında olup karşılıklı sahilleri bir saat içinde dolaşarak tekrar Ortaköy'de son bulmaktadır.
Yedin mi? Hala yiyor musun? Bitmedi mi? Yine mi bitmedi?
The Bosphorus Tour. We start our Bosphorus Tour.
Demin kadının yanından geçti.
1 hour long Bosphorus Tour for those like you.
Kadının aklı çıktı. <laughs>
We start our 1 hour Bosphorus for those who want to see the
Yoruldum anne.
and the beauties of Istanbul from the
Çok şükür Özlem de kumpirini bitirdi. Tebrik ediyoruz Özlem.
Ne demek? Yemek bizim işimiz.
Tam da adam. Gel şöyle gidelim. Arkadaşlar üstünüze afiyet, biz kumpirleri yedik. Özlem gördüğünüz 2,5 saatte yedi. Çok kalabalık. O burun tarafına bir tadilat, inşaat bir şey yapıyorlar. Denize inen bir panel var orada. Platform var. Ne yapıyorlar bilmiyorum. Böyle bir ön tarafa doğru da geçelim dedik. Caminin ön tarafına doğru. Şu martı böyle bırakmışlar.
Herkes fotoğraf çekiliyor burada. Kolum ağrıdı benim.
<laughs> Şöyle bize de bir poz al o zaman.
Vallahi. Alayım.
Hayır öyle dur. Videodan alırız ya. Normal poz ver.
Bir de senin telefonun böyle bakarken fotoğraf da çekiyor. Bak alttaki şey var ya. Yine fotoğraf çekiyor.
Yeni öğrendim.
Ya iPhone'da yoktur bu ha.
Akıllı ya. Vallahi.
Ya o yüzden bir daha iPhone isteme benden.
İstiyor.
iPhone yok. Para yok para. Konya yolundayım. Konya yolunda. Param yok. Ha, param yok. Ya.
Biz bugün yine çok eğlendik, gezdik. Çok güzel zaman geçirdik.
Ben çok eğlenemedim. Para harcadım. Çok para harcadım.
<laughs>
Çok para harcadım.
Her iş para harcayınca canı sıkılıyor. Ama olsun. <laughs> Onun canını sıkmak çok güzel benim için.
Kalabalıktı zaten.
<laughs>
Ama güzeldi ya. Yedik içtik gezdik Allah'a şükür.
Evet, arada böyle şeyler yapmak lazım. Biz yani çok...
Evet.
Ay az kalsın kaza yapacaktık. Tövbe yarabbim, Allah'ım yarabbim.
Şuradan yukarı çıkacağım.
Ay, ne diyeceğimi de unuttum ya.
Tamam işte yedik içtik gezdik.
Kadının yüzünden.
Şu an eve gidiyoruz.
Neyse.
Şarjımız çok olmadığı için vedalaşmak istedik şimdiden.
Evet, telefonum kapanacak birazdan. O yüzden şimdiden vedalaşalım istedik.
Evet.
Yine inşallah çok güzel bir video çıkar ortaya.
Teşekkür ederiz. Hayırlı akşamlar. Kendinize iyi bakın.
İyi akşamlar. Hoş kalın, hoşça kalın.